Merhaba, ben Doktor Zafer Köse. Bugün size hem fonksiyonel açıdan hem de estetik açıdan çok önemli bir işlemden bahsedeceğim. Masseter botoksu birçoğunuz duymuştur zaten nedir diye merak ediyorsunuzdur. Şimdi masseter botoksu iki sebeple yapıyoruz hastalarımıza. Bir, estetik açıdan. İki, tedavi amacıyla. Tedavi amacıyla özellikle dişsıkma tedavisini çok sık yaptığımız çok efektif bir uygulama. Estetik açıdan ise hastalarda özellikle baş ve çene ağrılarında diş sıkma, çok fazla diş sıkan hastalarımızda, günlük konforları bozulan hastalarımızda ve yüzünü daha V-line, daha inceltmek, ince bir görünüm kazandırmak isteyen hastalarımıza masseter botoksu çok etkili bir şekilde yapıyoruz. Sonuçlarından da gayet memnunuz. İşlem çok basit bir işlem. Ağrısız, acısız bir işlem. Yaklaşık olarak 3 dakika kadar bir şey sürüyor. Hiç öyle korkulacak bir işlem değil. Etkisi de yaklaşık bir hafta sonra başlıyor. Normal botoks gibi 4-6 ay kadar etkisini devam ettiriyor. O anlamda çok etkili bir uygulama. İkinci olarak da özellikle dişsıkma tedavisinde çok sık kullanılan bu uygulama. Özellikle gecede diş sıkan ve bundan dolayı dişlerini kıran, ertesi gün şiddetli baş ağrıları çeken, hatta migreni varsa migren ataklarını artıran bir problem bu. Hastalarımıza masseter botoksundan sonra ataklarının %80'i %90'ına kadar azaldığını görmekteyiz. O yüzden çok etkili bir uygulama. Kesinlikle önerebileceğim bir uygulama.
Merhabalar, ben Zeynep. Bugün kliniğimize masseter botoks için başvurdum. Çok korktuğum bir süreçti açıkçası. Daha önce farklı bir yerde yaptırdıktan sonra çok fazla acılı bir işlemdi. Ama sağ olsunlar burada çok güzel ilgilendiler. Çok da hafif, 3 dakika süren bir işlemdi sadece. Genelde en çok sorulan soru medikalestetik süreçlerinde canın acıyıp acımaması. Tecrübe ettiğime göre öncesinde açıkçası canım yanmıştı ama şu an bu klinikte hiçbir şekilde canım yanmadı. Tamamen aslında doktorun ilgi ve alakası, elin hafifliğiyle alakalı bir durum olduğunu anladım. Hocam sonuçları 15-20 gün içerisinde alacağımı söylüyor. Heyecanla bekliyorum.